Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Ee, bugünlük e, videomuz biraz geç geldi, kusura bakmayın. Sokağa çıkma yasayla alakalı oldu. Bundan sonra böyle olmaz inşallah. Ee, maalesef bizi sokağa çıkma yasakları birazcık üzüyor arkadaşlar. Burada kuşlarla ilgilendiğimizden dolayı videoyu dün çekemedim. Bugün güncel çekiyorum yani. Siz bugün izliyorsunuz. Videoyu da ben bugün çekmiş oluyorum yani ilk defa. Hep bir önceki akşam çekerim normalde. Böyle oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle salmadan arkadaşlar bir çift şöyle Japones sahiplendirdik. Bir erkek bir dişi. Ee, şurada şöyle göstereyim. Bu sarılardan verdik yine. Buradaki sarı kuşumuz var ya burada. Dişi de arkadaşlar painted tarzı. Şuradaki kuşun biraz daha açık renklisi. Bendeki titrek gibi. Öyle bir kuş sahiplendirdik arkadaşlar. Onun tüm geliriyle de köpeklere, işte kedilere mama aldık arkadaşlar Bertan'la beraber ve bu kış ayında ve sokağa çıkma yasağında biliyorsunuz ki insanlar e, artık çöpe möpe daha nadir bir şeyler atıyor. Ve kış olduğu için de hava buz gibi olduğu için biz de arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu şekilde mamalar aldık. Şöyle göstereyim, bu iki koli. Hatta yani verdik de biz şimdi bizim normal bahçedeki köpek şey kedilere falan. Yani bu şekilde böyle beslemeye devam edeceğiz inşallah. Ee, bu kez böyle yaptık. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bayağı bir arkadaşlar hayvan görüyoruz. Bayağı bir hatta soğuktan donan hayvanlar falan filan siz de görürsünüz Instagram'da, Facebook'ta. O şekilde bir Karadeniz üretim olarak bir tane de zaten içimizden bir kardeşimize kuş sahiplendirdik. Niksar'a yolladık. Bir tane erkek Japones vardı mavi burada hatırlarsanız. Onu da sahiplendirdik. O şekilde onların e, belli bir bütçesiyle biz de bu şekilde bir yardım ettik sokak hayvanlarına. Sizler de umarım inşallah yardım ediyorsunuzdur. Yani evinizde yediğiniz artan ekmeğe bile koyabilirsiniz. Yani illa maddi bir şey harcamanıza gerek yok sizin. Sizin de yani. Ama varsa tabii o şekilde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık bunların son bir bir buçuk ayı, bir bir buçuk ay sonra tüyden çıktıkları gibi arkadaşlar artık eşe gelecekler. Yani bayağı sağlam oluyorlar gördüğünüz gibi, bakın burada da var. Bunlardan bir tane yolladım. Hem şöyle bir şey var. Şimdi aklımızda bir Japones dişi falan var. Japones erkekler var. Bir böyle değişik rainbow tarzı, yeşil rainbow tarzı Japonesler var. Eğer halledebilirsek onları getireceğiz bir de o parayla. Bu şekilde arkadaşlar yani güzel bir şey yapmış olduk. Umarım sizlere örnek olmuşuzdur. Yani normalde verilen yapılan söylenmez ama bunu yanlış anlamayın. Yaptık işte şöyle ettik böyle ettik diye söylemiyorum. Küçük kardeşlerimize veya işte diğer abilerimize örnek olsun. Onları şey yapsın diye yani gaza getirsin misali. O yüzden paylaşıyorum. Ki hayvanları çok severim. Her şeyini severim yani hayvanların her türlüsünü severim.
O yüzden sadece buradakileri değil dışarıdakileri. Zaten bu kuşların yemlerinden bildiğiniz gibi sonlarını muhabbet kuşları yemiyor. O tozlu kısımlarını falan ayırmıyorlar, seçmiyorlar, döküyorlar. O dökülenleri olsun. Bizim burada kırık yulaflar olsun. Mesela bir kilo değil de iki kilo alıp bir kilosunu da normal hayvanlara veriyoruz. Bu şekilde devam. Yani hayat. Böyle. Böyle bir güzellik yaptık. Umarım siz de yaparsınız diyelim yani. Darısı yapmayanlara. <laughs> Daniel'imiz burada. Daniel'imizin dört yumurtası var. Biri e, üçü dolu. Şu anda biri de yeni yumurtladı daha. İnşallah o da doluysa arkadaşlar. Daniel işi halletti. Bugün spangle'ları çiftleşirken gördük nihayet. Yeşil spangle'larımızı. Burada bayağı iri kırık bunlar da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şov kırığı gibi yani hayvanlar gördüğünüz gibi. Bayağı güzeller. Bu kırıklarımızı bugün çiftleşirken gördük arkadaşlar. Burada bir çiftimiz daha vardı hatırlarsanız. Bakın yumurtlamamış daha dediğim. Bu da yumurtladı. Üretimhanemizde şu an bir çiftleşme, bir ek yumurta gördük. O da güzel oldu. Bakın burada kırmızı göz japonesimiz şu an yuvada. Yani onlardan da inşallah bir şey gelecek. Buradaki japonesler de zaten girip çıkmaya başladı bu Lutino. Ama bu yuvada yatıyor. Buradaki de yatıyor. O yüzden bayağı iyi. Yeni genç kuşlarımızdan bir eşleme yaptık bu arada. Onu da göstereyim. Burada gördüğünüz gibi benim kuşlarımın yavrusuydu bu. Salmada duruyordu. Alttaki yanındaki gri de birazdan göstereceğim onun babasında. Bakın bu şekilde bir eşleme yaptık. İnşallah bunlar da güzel bir sonuç, netice verirler. Daha yeni bunlar arkadaşlar. Daha beş buçuk altı aylık oldu olmadılar yani. Ama ikisi de hazırlar. Erkek bayağı kur yapıyordu salmada. Dişi zaten dünden hazır. O gri kuşun dişisi bu arkadaşlar. Bunu zaten takip edenler bilir. O gri kuşun babası bu. Onun da eşi şeyde yatıyor arkadaşlar şu anda. Kuluçkaya yatıyor. Daha önce yumurta gelmemiş. Bundan da yumurta gelir ama yine aynı şekilde gördüğünüz gibi spangle. Herhalde bir spangle'lar çoğalacak herhalde bu gidişle. Bu ara bayağı bir spangle oldu yani. Bir tane kendi kendimize çıktı bir yerden spangle. Nereden çıktığı belli olmayan bu anne babasının üç katı demiştik hatırladıysanız. Hayvanın nereden çıktığı belli değil gerçekten yani. Daha spangle'lar çünkü yeni yumurtlayacak yani. Biz de anlamadık bak burada. Bu kuş da. Bu kuş daha tüye girmedi. Tüye girdiğinde yani kafa falan açacağı çok belli yani. Şu andan bariz belli. İnşallah bu da bayağı güzel olacak. Daha kanat altları bile daha tam tamamlanmamış. Gördüğünüz gibi esnedi, öyle bir göründü. Burada kuşun kafasında arkadaşlar değişik sarılar çıkıyor. Tüyden sonra çıkmaya başladı bunlar. Bakın gördüğünüz gibi bak. Bir de kuyruğunda da var. Gördünüz mü bak burada değişik böyle bir sarılar çıktı her yerinden böyle. Sarı kafa olacak belli. <laughs> Bu da değişik oldu bayağı, böyle biraz avel gibi duruyor ama <laughs> yine de büyüdüğünde inşallah bir şeyler olur yani. Biz de öyle ümit ediyoruz yani.
Bu şekilde arkadaşlar durumlar. Bakın bunlar da benim kendi yavrularım bildiğiniz gibi. Bunları da ayırmıştık. Bak iki erkek. Onlar da bir, bir buçuk ay sonra hazırlar. O spangle'lar da bildiğiniz gibi bizim yavrumuzdu. Bugün çiftleştiler işte gördüğünüz gibi. Burada tepelimiz var yine aynı şekilde. Orada değişik painted'imiz var. Burada show erkeğimiz var yine. Bu erkek daha diğeriyle aynı anda bunlar yumuş şey çıktılar şeyden ama bu daha tüyden çıkmadı. Diğerini eşe attık. Bu hala tüyde. Bunu, bunun daha bir, bir buçuk ayı var onun da rahat. Bu kuşu ayırdık şeyden, eşten. Kafasından tüyler patladı. Üretimhane bu şekilde yani inşallah dediğim gibi güzel şeyler olacak. Şimdi bu videodan sonra biz çıkacağız. Sokağa çıkma yasağı var ama bildiğiniz gibi hayvan derneğine üye olduğumuz için saat dörde kadar arkadaşlar bizim sokağa çıkma serbestliğimiz var. Saat dörde kadar besleyebileceğimiz çoğu hayvanı besleyeceğiz. Yani bu videoyu çekme amacımız tamamen hani yaptığımızı göstermek değil, kimse yanlış anlamasın. Tekrar tekrar söylüyorum. Bazı kişileri özendirmek, ulan yapayım iki dakika bir şey olmaz demek. Mesela ekmek saatleri var, fırın saatleri, bir mama bir kuru mama alıp siz de hayvanları sevindirebilirsiniz yani. Evinizin önüne bir kap su bile bırakmanız şu anda gayet yararlı olacaktır hayvanlara. Bertan Baba yine çalışıyor şu anda. Bertan Baba çok çalışıyor ya. Kendini bir gün kaybedecek. Öyle değil mi Bertan Baba?
Yararlı olmaya çalışıyorum.
He?
Yararlı olmaya çalışıyorum.
Evet, Bertan Baba yararlı olmaya çalışıyor.
Yakında yeni sürprizlerimiz var.
<laughs> Evet, yakında evet yine sürprizlerimiz var arkadaşlar. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.